Herkese dalıyor. Ama sonuçta ölme moduna çok yaklaşmışlar. Bir kere bile vurursa namerdim ha. Evet, adamın da çok az canı kalmış benim. Ok sıkamayan pezevenk. Mert, adam olta atıyorum, değmiyor olta. No P V P hangisi? Mert bana göstermedin bunu, söyle bana. Kar topuyla P V P mi? Bunda var mı? Başka bildiğin P V P server var mı? Kartop P V P demiyorum. Başka bildiğin böyle server, P V P server var mı? Hı. Arkadaşlar merak, benim sesim geliyor mu? Mert sesli yap ya. Mert P V P montajı böyle olmazsa bilmiyorum daha P V P montajını, salak mı? Seni öldüreyim Mert videonun içinde. <laughs>